Merhaba arkadaşlar, ben Salih. Bugün e, bir şey devirme chalange yapacağız. E, şişe, oraya boy boy şişeler koydum. E, yakın çekimi alacağım birazdan. Biri bir buçuk litrelik, biri yarım litrelik ve biri de otuz üç mililitrelik. E, bunları önce Nerf'le, ondan sonra da futbol topuyla vurmaya çalışacağım. E, Nerf'le e, zorlanabilirim çünkü şey çok uzaktalar ve deviremesek de vursak bile sadece yeter. Ee, evet, Nerf'le başlıyorum. Ee, Nerf'le beş atış, topla ise üç atış yapacağım. Ee, bakalım Nerf mü daha kuvvetli yoksa top mu? Ah be, sıyırdı. İlk önce Nerf'te kaçırdım. Bakalım ikincisinde ne yapacağım? Evet, ikincisinde vurdum. Bu da sayılsın. Evet, Nerf şu an bir sıfır önde. Topla iki üç tane devirme şansımız olduğu için e, topa üç hak, Nerf'e beş hak verdim. Şu an ikide bir. üçte bir. iki atışım daha var. Evet, dördüncü atışım geliyor. Evet, dörtte iki yaptım. Ve şu an son atışıma hazırlanıyorum. Nişanımı aldım. Ve vurdum. Ee, şimdi topla deneyelim. Ee, Nerf'le beşte üç yaptık. Bakalım topla kaçta kaç yapacağız. Ee, yaklaşık beş metre ileriden atıyorum. Şu an kamera yakın çekimde olduğu için birazcık size yakın görünebilir. Evet, topla deniyoruz. İlk önce aşıttırarak deneyeceğim. Bildiğimiz gibi topla üç şansım var. Topta bir tanesini vurdum şimdi. Evet arkadaşlar, şu an topta birde bir yaptım. Ee, büyük su şişesini vurdum. Şimdi ikinci atışıma geliyorum. İkinci atışım yerden gitti maalesef. Ee, şu an ikide bir yaptım. Ee, üçüncüyü deniyorum topla. Ve bu son atışım. İki tane birden vuramazsam e, Nerf'e kaybedeceğim. Çok üstten gitti bu sefer de. Ee, onun için Nerf'le daha iyi vurdum. Ee, ve bunun bugünün kazananı Nerf. Toptan daha iyi ve daha hızlı gidiyor. Ve daha iyi nişan alıyor tabii ki de silah olduğu için. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve hala kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayınız. Görüşürüz. Bay bay.